Son günlerde Türk futbolunun genç ve yükselen kalecilerinden biri olan Jankat Yılmaz'ın Göztepe'ye transfer olacağı yönünde söylentiler Türk kamuoyunda geniş yankı buldu. Henüz resmi bir anlaşma olmasa da bu transfer dedikodusu hem Göztepe taraftarlarını hem de genel futbol severleri heyecanlandırıyor. Yılmaz'ın genç yaşı, potansiyeli ve gelişim hızı düşünüldüğünde olası bir transferin oldukça dikkat çekici olacağı aşikar. Bugün bu söylentiyi çok yönlü olarak ele alacak, olası etkilerini ve yansımalarını tüm boyutlarıyla değerlendireceğiz. Jankat Yılmaz özellikle altyapıdan çıktığı günden bu yana gösterdiği performansla adından sıkça söz ettiren bir kaleci. Genç yaşına rağmen önemli maçlarda gösterdiği soğukkanlılık ve refleksleriyle scoutların dikkatini çekmiş durumda. Onun kariyerinin bu aşamasında Göztepe gibi hedefleri olan bir takıma transfer olma ihtimali kendi gelişimi için de oldukça büyük fırsatlar barındırıyor. Tüm bu transfer söylentilerinin hem takım hem futbolcu hem de lig genelinde nasıl fark yaratabileceğine gelin birlikte detaylıca bakalım. Jankat Yılmaz futbol kariyerine Galatasaray altyapısında adım attı ve kısa süre içerisinde kulübün profesyonel takımında da kendine şans bulmaya başladı. iki bin dört doğumlu genç file bekçisi son yıllarda Süper Lig ve birinci Lig'de forma giyen genç Türk kaleciler arasında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle ayağıyla oyun kurma becerisi, kaleden çıkışlarda zamanlaması ve kritik kurtarışlardaki refleksleri onu yaşıtlarından ayıran en önemli özelliklerden. Son dönemde gösterdiği istikrarlı performans özellikle Göztepe gibi Süper Lig hedefi olan ve playoff mücadelesi veren takımlar tarafından yakından izleniyor. Göztepe'nin mevcut kadrosunda kaleci pozisyonu zaman zaman inişli çıkışlı performanslara sahne oldu. Takımın yeniden yapılanma sürecinde genç ve potansiyelli bir isim ile ilerlemek güçlü bir strateji olabilir. Jankat, savunma hattıyla koordinasyonu, hızlı oyun başlangıçları ve konsantre kalması sayesinde Göztepe'nin şampiyonluk yürüyüşünde güven veren bir isim olarak öne çıkabilir. Aynı zamanda genç yaşına rağmen liderlik özellikleri de zaman zaman dikkat çektiği için takım dinamiklerine olumlu katkı yapabilecek bir profil. Bu olası transfer, Göztepe'nin ligdeki hedefleri doğrultusunda elini güçlendirecek ve uzun vadede sadece sezonluk başarılar değil, kulübün genç oyuncu gelişimi stratejisinde de önemli bir yapı taşı olacaktır. Transferin ekonomik yönüne bakarsak, Jankat Yılmaz gibi genç ve potansiyeli yüksek bir kaleciye yatırım yapmak, Göztepe adına makul ve doğru bir adım olabilir.
Transfer için ödenecek bonservis bedeli orta vadede değer kazanabilecek bir oyuncu üzerinden kulübe geri dönebilir. Genç futbolculara yapılan yatırımlar hem sportif başarıya ulaşmada hem de kulübün ileride oyuncu satışıyla gelir elde etmesi anlamında sürdürülebilir bir finansal modelin parçası olabilir. Sosyolojik açıdan ise genç ve milli potansiyeldeki futbolcuların kadroya katılması kulübün marka değerini artırır ve taraftarlar arasında heyecan dalgası yaratır. Göztepe'nin gençlere yatırım yapma stratejisi yerel ve ulusal basında olumlu yankı bulurken sosyal medyada da büyük bir ilgi ile karşılanacaktır. Özellikle altyapıdan yetişen oyunculara gösterilen ilgi camianın motivasyonunu yükseltir, genç futbol severler ve yerel halk için ilham kaynağı olur. Medya ilgisinin de transferle birlikte artacağı kesin. Kulübün transfer stratejisinin radara alınması, spor kamuoyunda Göztepe'nin adının gündemde kalmasını sağlayacak ve yeni sponsorluk anlaşmaları gibi yan getirilere zemin hazırlayacaktır. Eğer Jankat Yılmaz'ın Göztepe'ye transferi gerçekleşirse, özellikle kalede genç ve modern bir ismin varlığı takıma dinamizm, özgüven ve uzun vadede istikrar getirebilir. Ligde genç kalecilerin parladığı ve başarılı olduğu örnekler çok fazla. Bu da Göztepe'nin risk almadan büyük kazançlar elde edebileceğinin bir göstergesi. Ayrıca altyapıdan yetişen oynamaya aç futbolcuların takıma katılması kulübün yükselen grafiğinde önemli bir rol oynayacaktır. Bu transfer Göztepe'yi sadece sportif anlamda değil, prestij anlamında da üst seviyeye taşıyabilir. Diğer kulüpler için de gençlere yatırım yapmanın getirileri tartışılırken, Jankat Yılmaz örneği bir model teşkil edebilir. Ligde böyle genç isimlerin parlaması, genel lig kalitesine ve Türk futbolunun geleceğine olumlu yansımalar yaratır. Tüm bu konuşulanlar ışığında Jankat'ın Göztepe ile başarıya ulaşması, milli takım havuzunun da genişlemesine katkıda bulunacaktır. Transferin ardından Jankat'ın bireysel gelişimi ve kulübün performansı yakından takip edilecek, adının ilerleyen dönemde Avrupa kulüpleriyle de anılması sürpriz olmayacaktır. Genel anlamda bakıldığında Jankat Yılmaz'ın Göztepe'ye transferi her iki taraf için de kazançlı bir hamle olacağa benziyor.
Göztepe özelinde gençleşme ve modernizasyon stratejisinin bir parçası olarak öne çıkan bu transfer, uzun vadeli başarıların ve sürdürülebilir bir futbol kültürünün de yolunu açabilir. Bu hamle sadece sahadaki skor tabelasına değil, kulübün finansal gücüne, marka değerine ve taraftar bağlılığına da olumlu yansıyacaktır. Jankat içinse Göztepe düzenli forma şansı bulabileceği, gelişimini tamamlayabileceği ve kendini büyük sahnelerde gösterebileceği bir platform sunuyor. Bu işbirliğinin iki tarafa da büyük katkı sağlaması bekleniyor. Taraftarlar açısından da genç, enerjik ve hedefleri olan bir kalecinin transfer edilmesi kulüp aidiyetini ve coşkusunu artıracaktır. Sonuç olarak transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği halen belirsizliğini koruyor. Ancak tarafların birbirine sunduğu fırsatlar oldukça cazip ve bu sinerjinin Türk futboluna yeni bir soluk kazandırdığına şahit olabiliriz. Önümüzdeki süreçte gelişmeleri yakından izlemeye devam edeceğiz.